Herkese merhaba arkadaşlar. Ada Masalı kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerleyim. Videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Ada Masalı dizisinin yedinci bölüm fotoğrafları çıktı. İşte sizler için yedinci bölümden olan e, dizinin içeriğinden olan kareleri sizlere sunmaktayız. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar şimdilik ise benden bu kadar olsun. Sizleri fazla konuşup yormak istemiyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.